Ya sen ne biçim insansın?
Vay, bir tane çekti.
Adam, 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 adam.
Sero.
<laughs>
Sero. Kaçırma bu anları Sero.
Abi ben kaçırmam, rahat ol.
Yok. Yavaş değil bir tane. Dur da. Dur, yavaş yavaş geliyoruz. Gözüm. Yavaştan cıvı boş ona. Ona göre dala. Ya sen bunları ufak ya.
Onlar ufak abi ya. Ona işimiz yaramaz. Yazıktır onlar ha.
Nereye girdi o? Şu. Yanımdan ayrılma. Sokağa kaçtı. Yanımdan ayrılma.